Ahmet Faruki Derneğimizin çok güzel yetkilileri, bunları ta İstanbul en uzak hicrasından bir ucundan bir ucu olan Beylikdüzü'ne gelmesine vesile olan bu kıyafetlerin toplanmasında ve evlerinden bir araya birleştirilmesine vesile olan güzel insanlardan Mevlam bin kere razı olsun. Evet gönül insanları, bu gördüğünüz bulunduğumuz yer İstanbul Beylikdüzü'nde Kader Mahkumları Derneği. yirmi yıldan bu yana faaliyet içinde olan bir dernek burası. Buraya ülkenin dört köşesinde bulunan cezaevlerindeki mahkumlar mektup yazarlar. Bu mektuplarında insanlar okumak için kitap isterler. Giyinmek için kıyafet isterler. Netice itibariyle burada veren el alan eli tanımaz. Sadece sebep olanlardan Allah razı olsun der bu insanlar.